Kısmınızı ilgilendiren bir konu var efendim. yetmiş beş yedi ekip olarak buradayız.
Aç polis!
Ya sabır amına koyayım ya sabır!
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Amanin.
Ay ananı sikeyim, ne alakası?
Yol dediğin yol gibi ulaşmalı bir yere. Biz dön baba dönelim, geliyoruz aynı yere. Bu döngü kısır döngü, başı var da sonu yok. Dönüyorum dönen yok, sonunda bir çıkış yok amanin. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.